Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan garip yürüyemedi. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan garip yürüyemedi. Harcanıp gidiyor.
Kızım ismim Yalçın Akkayalı. Sındırgı'da doğup büyüdüm. Esas bu mesleği dedemden öğrendim. Dedem vefat ettikten sonra amcamdan öğrendim bu mesleği. Çok çalıştım. yetmiş beşte bıraktım. bin dokuz yüz yetmiş beşte bıraktım. Başka işler yaptım. <coughs> Fakat işte bu arkadaşlar, anladın mı, böyle bir şey açınca anladım, geldiler, böyle böyle bir yerimiz var dediler. Anladın mı? Hadi ben de geldim, anladın mı? Buraya bir şeyler yapmaya, gelenlere öğretmeye yani çalıştık yani biraz. Bunun için buradayım.
Elinden yine sezerler.
Künyeler kazınır.
Ben doğup büyüme çamurun içinde doğdum. Seçmem yok. Benim Ali Osman öğretmen geldi eve, oğlanı okutun dedi. Fadime oğlanı okutun dedi anneme. Babam dedi ki onun okulu dedi mezar arkasında dedi. Bizim bardakhane mezar arkasındadır. Anladın mı? Onun okulu mezar arkasında dedi. Biz çamurun içinde doğduğumuz için orada yani aile sanatı olduğundan anladın mı? Öğrendim orada. Seçme yok yani. Ben yaptığım şeyi bilmiyorum. Böyle şey yok. Ayakla dönerdi. Dedem bana elle dönen bir makine yaptı. Böyle demirden. Dedem çevirirdi, ben işlerdim ama üç yaşındaydım, dört yaşındaydım. Yani fazla değildim. Okula gitmeden ben öğrendim yani bu sanatı. Yani mükemmel yapıyordum, çalışıyordum. Evet. Hayır yok. Yok. Çok memnunum yani. Çünkü çamurla oynamak var ya, o kadar güzel bir şey ki insanı dinlendiriyor. Otur bir kuzu ye, çamurun içine sok elini, anladın mı? Sabun mabun aramazsın, temizliği verir. Evet. Ben ufakken böyle yamuk yılık bir bardak yaptığım zaman küçük. Mesela bunu, bunu yaptığım zaman anladın mı? Dedem bağırır. Yani işçi de anladın mı? yirmi tane falan işçi var. Kiremit, tuğla, testi bardak. İşçi çok. Anladın mı? Şerife nineme. Anladın mı? Torun bardak yaptı. Anladın mı? Helva gar. Şöyle bir iki kulplu tepsi vardır. Konya işi. Anladım. Ondan helva karar. yirmi kişi anladım yerde. Bir onu unutamıyorum. İlk orman binası açıldığında buraya Ali Bey diye bir mühendis geldi. Bize odun verecek diye bardakhaneye geldi. Baktı, baktı, baktı. Ben de ufakım tabii. Dedi oğlum ben yaparım bunu dedi. Mühendis ya. Çamurdan bitinceye kadar kırık için çizdi. Karşısına koydu. Elbiselerini dedim çıkar dedim, batıracaksın dedim ben, anladın mı? Neyse yok dedi, batmaz dedi, iş yapmadı. Girdi tezgaha, ayakla çalışıyoruz. Tezgahı çeviremedi. Sen dedim üstüne çık. Ben dedim çevirivereyim sana, sen üstünde işle. Anladın mı? Ben oturdum çeviri veriyorum. O çamuru buraya yapıştıramadı. Şu çamuru buraya yapıştıramazsın.
Ben yapıştırıverdim. Döndürüyorum tabii, anladın mı? Doğrultacaksın bunu, orta yere gelecek. Orta yere gelmeden işleyemezsin. Bu yine eli gelip gidiyor. Böyle elip gidiyor. Yaptı, durdu, durmadı, anladım. Çamuru aldı. Dedi be yavrum dedi, anladın mı? Küçüksün ama dedi, ustam diyeyim dedi. Ben yapamayacağım bu işi galiba dedi. Attı. Yani onu ben çok işi yaparım Ali Bey'i.
Ya
Mühendis, anladın mı? Hakikaten zordur mesleğimiz.
o bile becerememiş yani o zaman.
Elle be- beceri işi.
Hı hı.
Yani uğraşmadığın müddetçe, küçük yaştan uğraşmadığın müddetçe çok zor öğrenirsin. Mesela amcam on yaşında okula gitmiş, on beş yaşında bitirmiş. Okutsalarmış okurmuş. Amcam çok kafalıydı. Ama okutmamışlar. on beş yaşından sonra bu mesleği başlıyor. Şimdi saatte amcam mesela sekiz on testi yapardı. Ben otuz testi yapardım. He. Yani muhakkak farkı oluyor. Ben çocuktan beri öğrendiğim için elim anladım daha pratikti. Anladın mı? <coughs> Yani o bakımdan anladın mı? Küçükten öğrenmek mesleği daha işi oluyor. Mühim olan çamura emek çekmen. Hamurdan çok emek çekmek mecbursun. İçinde, çamurun içinde küçücük bir uğra olsa bozulur bu. Buraya takılır, anladın mı? Şeyin anladın bozulur yani. Yapamazsın. Çalışmadıktan sonra karşıdan bakarak imkanı yok. Elin çamura girecek. Bozulsun varsın. Anladın mı? O çamuru alırsın, topaklarsın, yine yaparsın. Yani çamur atılmaz. Bu bozuldu değil mi? Ben bunu alır anladım, işi yaparım, yine yaparım. Anladın mı? Burada çalışmak mecburiyetinde. Başka türlü öğrenmesine imkan yok. Öyle karşıdan ben bunu yaparım diye imkanı yok. Olmaz öyle. El becerisi senin başkadır, benim başkadır. Şimdi mesela bir şey getir gel. Bunu hangi usta yaptı dedi burada. Mesela burada sekiz on tane, on beş tane usta vardı zamanında. Anladım? Ben hangi ustanın yaptığını bilirim. Her ustanın bir el becerisi vardır. Anladın mı? Ona göre işler kendisi, anladın mı? Fakat birbirimizin yaptığımız şeyi tanırız. Yani bu benim, bu senin, bu senin diye anladım, tanınır yani. Bilinir. Yok hiç. Daha geriledi. Naylon çıktı. Hani eskiden bize derlerdi ki naylon kızlar çıkacak, evlenmeyin bekarlar. Anladın mı? Künk işi vardı bizim çeşme için. Künkle anladın mı? Toprak künkle anladım. Su geldiği zaman sağlıklı olur. Yani bu işi yani. Bunu anladın mı? Nasıl söyleyeyim? Doktoru da biliyor, işçisi de biliyor. Herkes biliyor sağlıklı olduğunu. Ama naylonlar çıktı, anladın mı? Her şey bozuldu.
Seramik, seramik ustasının tezgahı bu olmadığı müddetçe, yani torna.
Hmm, torna.
Bu torna dönecek. Bu torna dönecek. Anladın mı? Çamuru elle, elle biçim vereceksin.
Biraz gösterebilir misin bize?
Ha, biçim verecek. Elle biçim vereceksin. Bu dönmedi mi şey olmaz. Bunda köşeli bir şey olmaz. Ama yuvarlak ne istersen yapılır. Ne, ne istersen yapılır.
Mesela nasıl şekil?
Şuradakilerin hepsi yapıldı bak. Yani yuvarlak, bu dönerek yapılan şey hepsi olur. Ama köşeli olmaz.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediği. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediği. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediği. Yüreği ürperir, kapı çalınsa, esmeyen yelinden yine sezerler.
<laughs> Çırağım yoktu. <laughs>
Öyle mi? Yani
Bizim mesleği seven yoktu.
hmm.
Bak şimdi ben yani işi yapayım. Şimdi bizi çağırırken ismimle bile çağırmazdı arkadaşlar. Şşt, ya bardakçı ne haber? Yani e, belediye bile bize satış yeri, pazar yeri anladığım yer göstermezdi. Nerede kötü yerler var oralara atarlardı. Yani belediyenin bu işesini çektim ben. Ta banka var ya, Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'ndan anladın mı? Sinema var mı? Sinemanın ta arka köşesinde anladın mı? Böyle top sahası orası. Ta oraya attılar bizi. Anladın mı? Belediye. Ya tabii çok eski. altmış ihtilalinde. Anladın mı bu? Anladın dediğim şey. Anladın mı? Zaten ondan sonra bıraktım sanatı. yetmiş, yetmiş beşte falan bıraktım. Baba dedem Konyalı. Annem buralı.
Hı hı.
Anladın mı? Çocuklarını dedem burada veriyor. Üç tane oğlu varmış.
Hı hı.
Onlar geliyorlar buraya. Yunan Harbi'den sonra, Yunan İzmir'de denize döküldükten sonra yani yakıp yıkıyor buradan giderken hepsini ya.
Hı hı.
Tabii o zaman kiremit tuğla ihtiyacı olduğundan anladın mı? Esas bu iş de Konya Sille'den dağılır. Bütün Türkiye'ye bakın bu seramik işleri Sille'den dağılmıştır. Konya'nın, şimdi Konya'nın mahallesi oldu, içi. İçi oldu yani, yakın. Anladın mı? Oradan dağılma. Dedem o zaman geliyor buraya, üç tane oğlundan burada kalıyor. O çocuklarını burada everiyor. En küçük oğlu burada vefat ediyor. Anladın? İki oğlundan anladın, burada yaşıyor, burada vefat ediyor dedem de. Hepsi de burada vefat ediyor. Bir burada everiyor çocuklarını. Biz bu, burada dünyaya geliyoruz. Anladın mı? Konya'dan bir işimiz yok ama mesela akrabaları var dedemin, ninemin.
Öyle mi?
Anladın tabii ararlar beni, anladın mı? Telefondan. Anladın mı? Yani işi yaparlar. Konuşuruz.
Anlıyorum.
Yani esas esas yani dedem, baba dedem anladım Konya.
Öğrendim.
Dedem Hasan Akkayalı. Ondan sonra Mehmet Akkayalı amcam.
Hmm, bunlardan onlar asıl bu işi yapan onlardı.
Onlardan öğrendim. Bu tabii bu işi yapan onlar. Biz çocukken hep bir arada bir aile olduğumuz için ben de onların yanında öğrendim. Ama muhakkak şeyleri vardı bana karşı yani. Öğretmek için işte şöyle yap böyle yap diye, anladın mı?
Ama sen de öğrenmek istemişsin.
Muhakkak. Muhakkak. Ama mesleğimi severek yaptım ben.
Onu görüyoruz evet gerçekten.
Yani şu, şu yaşıma kadar yani şu meslek yani kimseye muhtaç etmedi beni. Allah'a şükür. Yani çok iyiydi. Olunca ben hemen bıraktım. Arkadaşlar bırakmadı. Biraz daha yaptılar ama ben hemen bıraktım. yetmiş beşte bıraktım ben. Başka işler yaptım. Yani İbrahim Ozan vardı. Mustafa Ozan vardı. Habib Ozan vardı. Bunlar Hüseyin, Hüseyin Ozan vardı. Bunlar amca çocuklarıydı, anladın mı? Kardeş çocuklarıydı. Bunların hepsi e, Bulgaristan'dan gelme galiba. Burada öğrendiler, bu işi yapıyorlardı. Anladın mı? Hepsi de. Yani çoktu. Yani Rasim abi vardı. Efendim. Yani vardı.
Bizi de rahatlatır.
Burada, burada Eczacı Aslan abi vardı. Akbaş derdim. Yurdakul Eczanesi'nde Galfa'ydı. Anladın mı? Onun oğlu vardı Mehmet. Mühendis oldu, Rusya'da çalıştı. Geldi. Aslan abinin vefatında gittim ben. Anladın mı? Tabii başsağlığı diliyoruz Mehmet'e. Anladın mı? Mehmet'e eğildim ben. Mehmet'im dedim, başsağlığını işi yapayım sana dedim, anladın mı? Ben Sındırgı'dan Yalçın dedim, anladın mı? Ana Yalçın abi dedi. Çamurlarını unutmam ben senin dedi. Anladın mı? Yani çocuk gene gelirdi. Anladın mı? O çamurla oynardı. Evden de kaçarmış böyle, annesine dermiş ki ben bardakhaneye gideceğim. Çamurla oynamak için. Eskiden okullara, anladın mı, çamur işi yaparlardı. El, el işi. Talebeler gelirdi bizden, anladım, topraklardan, anladım, oradan çamur alırlardı. Yani sırf okulda bunu işi yapmak için, anladın mı? Bir el işi niye yaptırıyorlarsa, anladın mı? Ama hakikaten çocuğu dinlendirir çamur.
Yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.